Ayran ile gözleme, gel okula özleme. Pek sevgili Tuğba Hanım, bahşişleri gizleme.
Cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Akşam pide alınır, teravih kılınır, sahura kalkmak için her gün davul çalınır. Hoş geldin ey Ramazan. Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek. Hoş geldin Ramazan. Besmeleyle çıktım yola, selam verdim sağ sola. A benim arkadaşlarım, Ramazanınız mübarek ola. Hoş geldin Ramazan.
Davulumu çalarım güm güm güm, çok eğlenceli olur her gün. Davulumu çalarım güm güm güm, çok eğlenceli olur her gün. Ramazan gelince güm güm güm, öyle çok eğlenceli ki her gün. Ramazan gelince güm güm güm, ne kadar güzel olur bize her gün.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Okudum yazar oldum. Davette gezer oldum. Her gün börek istiyor. Mideme kızar oldum. Hoş geldin Ramazan.
Davulun içi pekmez, çalarım fakat ötmez. Bir bahşiş vermezsiniz, davulcu buradan gitmez.
Allah hep okundu. İftarlığım lokumdu. Aç karnına çok yedim. Bana biraz Dokundu. Ramazan geldi merhaba. Bizlere getirdi sefa. Rabbimize hamdolsun. Her nefeste bin defa. Ramazan geldi, hoş geldi. Evlere şenlik geldi. Dün herkes oruç idi, İftar yemeği yendi. Denizden çek oltanı, duvara as baltanı. Hoş geldi, sefa geldi. On bir ayın sultanı. Besmele ile çıktım yola. Selam verdim sağa sola. Aa benim oğullarım. Ramazan, Ramazanınız mübarek ola. Boşa gitmez dilekler. Bekler bizi çilekler. İftarda olanlara dua eder melekler. Bekçimiz kapıya geldi. Cümlenize selam verdi. Darılmayın iki gözüm. Bahşişini almaya geldi.
Salih olan seçilir. Gök kapısı açılır. Oruçlunun üstüne ne rahmetler saçılır.
Bu aya hürmet gerek. Nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek. On bir ayın sultanı geldi. Ramazan geldi. Sofralara şenlik geldi. Herkes sahura kalktı.